Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte katlama tekniğinden oluşan rengarenk bir şemsiye yapacağız. Haydi başlayalım. Şemsiyem için gerekli malzemelerim: 6 renk kare şeklinde renkli kağıdım, bir tane dikdörtgen şeklinde renkli kağıdım, bir adet makas, bir adet çöp şiş ve yapıştırmak için silikon tabancası. Kare şeklinde kağıdımı ortadan ikiye katlıyorum. Daha sonra kağıdımı çevirip tekrar ortadan ikiye katlıyorum ve ortada artı işareti elde ediyorum. Daha sonra çapraz katlayarak üçgen oluşturuyorum. Aynı şekilde diğer yönden çapraz katlayarak üçgen elde ediyorum. Kağıdımı üçgen şeklinde kapatıyorum. Yanlarından içeriye doğru bastırarak kağıdımı tekrar minik bir kare haline getiriyorum. Kağıdımın bir tarafını üçgen şeklinde katlıyorum. Karşısındaki kağıdı da aynı şekilde üçgen şeklinde katlıyorum ve ucunu geriye kıvırıyorum. Görselde gördüğünüzün aynısını yapmanızı istiyorum. Aynı işlemi diğer tüm kağıtlarıma da uyguluyorum.
Kağıtlarımı katlama işlemim bitti. Altısına da aynı işlemi uyguladım. Şimdi kağıtlarımın bir kenarına silikonumu sürüyorum ve diğerini içerisine geçiriyorum. Bir kenarına silikonumu sürüyorum. İçindeki boşluğuna yaptığım kağıdı geçiriyorum. Ve bu sayede şemsiyemi tamamlıyorum. Şemsiyem hazır. Şimdi şemsiyemin sapını yapacağız. Şemsiyenin sapı için dikdörtgen kağıdımı alıyorum ve içerisine çöp şişimi koyup etrafından yuvarlıyorum. İnce bir sap elde edeceğim. Şemsiyemin deliğine geçebilecek. İyice yuvarlıyorum ve yuvarlama işlemi bittikten sonra yuvarlamamın açılmaması için silikonluyorum. Daha sonra çöp şişi yaptığım yuvarlamamın içinden çıkarıyorum. Şemsiye sapını deliğe geçiriyorum ve hareket etmemesi için silikonla sabitliyorum. İyice kurumasını bekliyorum. Ve rengarenk şemsiyemiz hazır. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.